Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk mavi çekeceğiz ama bu beş ya da iki üç dakika sürebilir. Neyse arkadaşlar. Hmm, şimdi aynaya pet çıkarıyorum ben. Ay doğru ya. Hmm, şunu çıkaracağım ve bunu çıkaracağım. Arkadaşlar şimdi kendi buildingimi yapacağım. En son çok uzun sürdüğü için o buildingle devam edeceğiz. Şimdi oyun yaratıcı olarak gidelim oyunumuza. Ben beğenmemiş miyim kendi buildingimi ya? Aa, aa. YouTuber Ice YouTuber Ice Tatil beş bir bir. Hı. Ha, ismini giriyorum doğru ya buraya. Ice. Tamam. Girdim. <laughs> Burayı beğenelim. Hadi girelim artık kendi buildingimize. Bu arada arkadaşlar burada sizinle buluşma yapabiliriz. Eğer gelmek isterseniz yarın saat hmm, burada iki falan yazıyorlar arkadaşlar. Saat on sekiz yirmi, on sekiz otuz ya da yirmi otuz gibi buluşalım o saatler içerisinde. Tamam, ben buraya geleceğim. Siz de gelirseniz buluşma yaparız. Burada kocaman bir buluşma. Hı. Ben burada yürüdüm. Böyle. Oho. Buralarda şeyler olur işte arkadaşlar. Böyle güzel bir şey olur. Bakayım. Aa. Hı hı. Neyse daha bunu almayayım. Neyse arkadaşlar. Hmm, şimdi petimi birazcık güzel bir süt banyosuna sokalım. Aslında arkadaşlar YouTube kanalımın ismini Milk Ice koyacaktım ama YouTuberAys Game koydum. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim bir videom vardı ve orada parlak pet olmamıştı. O videomdan bir tane daha çekeceğim şimdi ben. Duş alsın içinde. Aa, heh, duşunu bitirdi. Birazcık da yemek yesin değil mi canım benim o? Hı-hı. Hadi birazcık yemek ye kurabiye sen. Ha canım çekti kurabiye. Of.
Hı. Bu arada o duştayken biz de ona yemek yedirebiliyoruz, su içebiliyoruz bu şeydeyken. Neyse arkadaşlar. Şimdi birazcık sallanalım. Ama mavi olmayan hiçbir şey değmiyorduk doğru. Ha bakın. Burası çok güzel. Uuu, aa ben de çok uyumlu diyecektim de düştük. Heh. Mavi yerlere basan kaybeder. Lav, yerde lav var. Ay ay ay. Yerde lav yok. Oh. Yerde lav ay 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 ay. Yerde lav yok. Oh. Yerde lav var. Ay. Lavda yer yok. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim. Ne yapalım? Bilmiyorum. Öyle canım ne isterse yapalım işte. Arkadaşlar ben bu videoda evimi de düzenlemiştim. Önceki videomda. <laughs> Buydu sanırım düzenlediğim. Heh, evet buydu. Böyle arkadaşlar, burası yemekhane gibi bir yerdi. Ve aynı şekilde üç binim vardı sadece. Öyle arkadaşlar. Hmm, şimdi ne yapalım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmediğim için ben de parlak pet çıkarmaya çalıştım biraz sonraki videoda. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Çok mu kısa oldu bilmiyorum ama I'm sorry o yüzden. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.